Çünkü Hz. İsa dünyaya geldiğinde Yahudiler arasında sınırları çizilmiş, belirlenmiş kesin bir Mesih beklentisi ya da bir Mesih kavramı yoktu. Daha çok bireylere göre kişiden kişiye değişen bir Mesih beklentisinin, bir Mesih anlayışının olduğunu, Hz. İsa'nın doğmuş olduğu ve yaşamış olduğu dönemde ortaya çıkmadığını, öncesine de olmadığını belirtmek gerekmekte. Daha çok bu Mesih beklentisini dışsal olayların belirlediğini söylemek lazım. Milattan önce 1. yüzyılın ortalarına doğru Filistin Pompeius iktidarı sırasında Roma İmparatorluğu'nun egemenliği altına girer ve bu tarihten başlayarak aslında bir Mesih kavramının da yavaş yavaş ortaya çıktığını görüyoruz. O da şu şekilde ortaya çıkmakta. Hz. Davut'un soyundan gelen, ki Hz. Davut'un burada vurgulanmasının sebebi daha önce müşkül bir durumda İsrailoğullarını ve İsrail halkını kurtarmasından sebep Hz. Davut'un soyundan gelen ve de Tanrı tarafından yağla ovulmuş, yani kutsanmış bir kişinin, ki burada belirtilen kişi Mesih, çıkıp ortaya gelip buradan hareketle İsrailoğullarını bu zor durumdan, müşkül durumdan kurtaracağına dair bir inancın milattan önce 1. yüzyılın ortalarından başlayarak yavaş yavaş ortaya çıktığını görmekteyiz. Ama Hz. İsa'dan evvel hiçbir şekilde Yahudiler arasında net bir Mesih kavramının, bir Mesih beklentisinin olmadığını da yine burada belirtmek isterim.